Canlarım selam. altmış günde geometri kampımızın geldik bugün tamı tamına otuz ikinci gününe, çembere tüm hızıyla devam ediyoruz. Çemberin ikinci videosundayız arkadaşlar. Bugün biraz özellik ağırlıklı bir video olacak. Bir de çember bir videosunda böyle bir ufaktan çembere giriş yapmıştık ama çember iki videosunda yine çembere devam ediyoruz tabii. Ya nereye getirecek konuyu? Bonus soru. Bugün dört tane bonus sorumuz var arkadaşlar. Bonus soruların esprisini biliyorsunuz. Bonus sorular kitabımızda yok. Bonus soruları önce siz kitabınızın güzel boş bir yerine çiziyorsunuz. Sonra çözüyorsunuz. Sonra yapamadıysanız benden izliyorsunuz. Yaptıysanız da şöyle bir göz geçirin. Ee, acaba aynı yoldan yapmış mıyız? Farklı bir yoldan yapmışsanız benden izleyerek ikinci bir yol öğrenmiş olursunuz. Sizin için güzel olur. Peki nereye yapacağız bugün? Hemen açalım. Kitabımızın yarısından fazlasını bitirdik. Kampımızın da yarısından fazlasını geride bırakmış bulunuyoruz arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ee, uzunlukla ilgili bazı şeyler yapacağım bugün. Neredeyiz oğlum? Heh, tam buldum. Ee, yüz yirmi altının sağ sütunundan başlayacağız. Sol sütununu dün yapmıştık. Ee, on üç ve on dördüncü örnekleri. on dördüncü örnekten sonra yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi ve yüz yirmi sekizi bitiriyoruz. Sonra da zaten çemberde açılara geçeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz hemen vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Bu derste birazcık özellik yazdıracağım. Bunları arkadaşlar mutlaka güzel bir şekilde not alın ve anladığınıza emin olun diyorum ve dersime başlıyorum. Şimdi evet, kınalı kuzularım benim, bakalım. Şöyle çayımızdan da bir yudum içelim. Oh. Oh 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 maşallah. Şimdi yakınlaşalım bakalım. Bir dikkat notumuz varmış. Neymiş? Dikkat. Dikkat dikkat. Düzlemde bir çemberle bir doğrunun birbirine göre arkadaşlar üç tane farklı durumu vardır. O merkezli e, yarıçap uzunluğu R olan çemberle D doğrusunu alalım demişiz ve alıyoruz. Şimdi bir çemberle bir doğru üç farklı durumda birbirleriyle münakaşaya girerler. Ya çember e, doğru çemberi iki e, noktada keser, ya teğettir ya da hiç kesmez. Hani bunu A Y T'de parabolde anlatmıştık ya, o da bunun çember versiyonu, tabii aynı şeyler kullanılmayacak ama. Birinci durum arkadaşlar, D doğrusu çemberi iki farklı noktada kessin. D doğrusu bizim çemberimizi eğer iki farklı noktada kesiyorsa o zaman bakın şuraya gelelim. Şu bizim O noktamız değil mi? Yani merkezimiz. Bu da D doğrumuz. Peki. Şimdi gördüğünüz gibi iki farklı noktada kesiyor. Noktalardan bir tanesi bu. Noktalardan diğeri de bu. Mesela biz yarıçapı O R eşittir R olarak hesaplayalım. O A eşittir R. O zaman arkadaşlar kesen noktanın her e, kesen doğrunun herhangi bir noktasından O merkeziyle birleştirdiğimiz uzunluk, yani burada O H ile gösterdiğimiz uzun kesinlikle uzunluk kesinlikle yarıçaptan ne olmak zorundadır? Küçük olmak zorundadır. Bunun herhangi bir ispatı yok. Şekilsel olarak belli zaten. Yani şu sarıyla boyadığım O A uzunluğu mu uzun, yoksa şu maviyle boyadığım O H uzunluğu mu? Tabii ki O A uzunluğu daha uzun.
E, ikinci doğru D doğrusu çembere teğettir. Teğete iğnenin dik olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Burada da direkt O H uzunluğuna R dersek zaten başka bir uzunluk olmuyor. Direkt teğete iğnenin dik olduğunu burada söylemiş oluyoruz. Üçüncü durumsa arkadaşlar D doğrusu çemberi hiç kesmez. D doğrusu çemberi kesmezse bu sefer merkezden kesmeyen doğruya uzattığımız mesafe yarıçaptan büyük olmak zorundadır. Çünkü örneğin buradaki O A uzunluğuna biz R dersek, O A eşittir R dersek gördüğünüz gibi O A büyük R durumunda çemberin doğruya en yakın ve en uzak noktaları oluşur. Yani O A mesafesine yarıçap dediğimiz anda buradaki A noktası ve B noktası ile ilgili ne söyleyebiliriz? Şunu söyleyebiliriz. D doğrusunun bizim çemberimize en yakın noktası A noktası, en uzak noktası da gördüğünüz gibi B noktası olarak adlandırılabilir. Tamam mı? Ama dikse, dik dik yoksa zaten bundan bahsetmiyoruz. Tamam mı? Şimdi kirişin özelliklerine geldik. Kirişin en önemli özelliği bir çemberin merkezinden kirişe indirilen dikme kirişi ortalar. İspatını yapalım gelin sizlerle beraber. O ile A'yı birleştirelim. O ile B'yi birleştirelim. Bunları birleştirdiğimiz anda burada ikizkenar üçgen oluşur. Çünkü bunlar yarıçaptır. İkizkenar üçgenden indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böleceği için ispat biter. Yani ikizkenar üçgenden dikindiği için o A H mesafesi ile H B mesafesinin birbirine eşit olması gerekir arkadaşlar. İşte O merkez ise O merkez ise A B uzunluğu da bir kiriş ise ve O H A B'ye dikse A H uzunluğunun H B uzunluğuna eşit olması gerekir. Bir çemberin içindeki herhangi bir noktadan geçen en uzun kiriş neresidir? İlk derste de söylemiştik. Çaptır arkadaşlar. En kısa kiriş ise bu çapa dik olan kiriştir. Dik olan kiriş. Mesela bizim çapımıza, gerçi burada bizim çapımıza dik olan bir kiriş e, olmadığı için e, şey yapmıyoruz. Mesela aşağıda göstermişiz bakın. Buradaki en uzun kiriş C D kirişi, yani çap merkezden geçiyor. En kısa kiriş de çapa dik olan A B kirişi olacak. Tamam. En kısa kiriş ve en uzun kiriş. Bunlar çok soruluyor ha. Böyle hikaye kısmı gibi geliyor size ama gerçekten çok soruluyor. Seviyor ösym bunları. Eşitsizlik kullandırıyor. Bir çemberde uzunlukları eşit olan kirişlerin merkeze uzaklıkları eşittir. Yani eğer bakın A B diktir O K'ya, aynı şekilde O H diktir C D'ye ise eğer A B kirişi ile C D kirişinin eşit olduğunu söylüyorsanız siz, o zaman O K mesafesi ile O H mesafesinin de eşit olduğunu otomatikman söylemiş olursunuz. Yani bu yeşiller eşitse bunlar da birbirlerine eşit olmak zorundadır. İspatı nereden geliyor? Hemen gösterelim arkadaşlar. Bakın şöyle çekelim. Bir tane de şöyle çekelim. Tamam mı? Çektik onları. Şimdi bakın ispatını tersten yapalım. Şöyle yapalım. Bunların birbirlerine eşit olduğunu düşünün. Burası R olsun. Burası R olsun. E, bunlar da yarıçap. Burası R. Burası R. O, R demeyelim oraya ya. Sanki yarıçap gibi oldu. R olmasın. Bunlar A olsun, A olsun. Burası da R olsun, R olsun. O zaman K B mesafesi nedir? R kök içerisinde R kare eksi A karedir. Pisagor'dan buraya B derseniz e, R kare eşittir A kare artı B kareden B kare eşittir R kare eksi A kare, B eşittir kök R kare eksi A kare. E, A, D H uzunluğu da kök B, R kare eksi A karedir. Yani şu uzunlukla şu uzunluk eşittir. E arkadaşlar T şöyle ikizkenar üçgen oluşturduk. Bak bunlar da yarıçap. E bu da R, bu da R. İkizkenardan indirilendik iki eşit parçaya böldü. İkizkenardan indirilendik iki eşit parçaya böldü. Yani bizim A B mesafemiz de iki tane süslü. C D mesafemiz de iki tane süslü. Demek ki A B C D'ye eşit. Ters bir şekilde A B'yi C D'ye eşit aldığınız zaman aynı şeyi burada da söyleyebilirsiniz. Yani tersten ispatı da yapabilirsiniz. İspatı bildiğimiz Daki'den, ikizkenar üçgenden indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölerden geliyor arkadaşlar. Şimdi önemli bir özellik daha vereceğim. Dikkat edin, beni izleyin şimdi. Eğer bu A B ile C D birbirine eşit olmazsa, eşitse zaten merkeze uzaklıkları eşit demiştik. Bir çemberde farklı uzunluktaki iki kirişten uzun olan kiriş merkeze daha yakındır. Bunun arkadaşlar aslında yani burada ezberlenecek bir şey yok. Bir kirişi ne kadar merkeze yaklaştırırsanız e, o kadar kirişin uzunluğunu büyütürsünüz. Veya tam tersi, eğer kirişin uzunluğunu büyütür, büyütüyorsanız, daha doğrusu çemberde verilen iki tane kirişten birinin diğerinden daha uzun olduğunu söylüyorsanız uzun olan kısa olana göre merkeze daha yakın olmak zorundadır. Bu çemberin şekilsel bir özelliğidir. Dolayısıyla, dolayısıyla eğer burada biz şunu dersek ki A B, atıyorum, örnek veriyorum, A B kirişinin uzunluğu D C kirişinin uzunluğundan büyükse, A B kirişinin uzunluğu D C kirişinin uzunluğundan büyükse O H mesafesi merkeze O K'dan daha yakındır. Yani daha küçüktür. Tamam mı? Yani uzun olan kirişin merkeze uzaklığı daha kısadır gibi aklınızda tutabilirsiniz. Kesinlikle ezberlemeyin. Hiç ezberlenecek bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu O H mesafesi A B ne kadar merkeze yakınlaşır, yani kiriş, kiriş olarak büyürse o kadar daha azalacaktır. Sorularda da bunu kullanacağız. Ve kullanalım hatta, gel.
Şimdi O merkezli çemberde A B C D'ye eşit. O zaman hemen özellikten şuran, şunlar da birbirine eşit diyoruz. Zaten bir tanesini beş vermiş, diğerini de üç x eksi dört vermiş. Buradan üç tane x eşittir dokuz gelir. Her iki tarafı üçe bölersem x eşittir üç çıkar. Bize de zaten x'in kaç santim olduğunu soruyor. Tamam mı? Buraya geldik. O merkezli çemberde C D kirişi merkeze A B'den daha yakındır. Bak C D A B'den daha yakındır. O zaman C D'nin merkeze olan uzaklığı A B'nin merkeze olan uzaklığından daha kısa olmak zorundadır. Çünkü merkeze daha yakın. E, burada uzaklık diye bile sormamış. Direkt C D merkeze daha yakın olduğu için A B'den büyük olmak zorunda. Yani iki x eksi onun kesinlikle üç x eksi onun iki x eksi beşten büyük olması lazım. Buradan x büyüktür. Bu tarafa atarsam beş. Bu bir. X beşten büyük. X'in en küçük tam sayı değerini soruyor. Ee, nasıl yapalım? Başka direkt x eşittir altı diyelim mi? Tabii şunlar da var. Görmek lazım. üç x eksi on büyük sıfır dememiz lazım. Çünkü bu bir kiriş, bir uzunluk belirtiyor. Buradan x büyüktür on bölü üç. üç küsür bir şey ediyor. Sıkıntı yok. Bir de iki x eksi beş büyük sıfır demek lazım. Buradan iki x büyüktür beş, x büyüktür beş bölü iki. iki buçuk yine sıkıntı yok. O zaman arkadaşlar beşten büyük alabileceği en küçük değer altı olacaktır x'in. Tamam mı? Gayet basit ya, hiçbir şey yok yani. Temel özellikleri anlasak yeter. Çapı sekiz santim olan şekildeki O merkezli çemberde C D kiriş kirişi merkeze A B kirişinden daha yakındır diye sor demiş. üç x artı bir, x artı beş. Bak şimdi C D kirişi A B kirişine göre merkeze daha yakınsa C D'nin uzunluğu A B'nin uzunluğundan büyüktür. Yani üç x artı bir büyüktür x artı beşten. Bu tarafa atarsam iki x, bu tarafa atarsam dört, iki x büyüktür dörtten x büyüktür iki. Bu bir. Bir de arkadaşlar yarı, yarı e, çapı sekiz vermiş. Bu iki kirişte çap olmadığına göre merkezden geçmiyor çünkü gördüğünüz gibi çap değil. Çaptan küçük olmak zorundalar. Çünkü çap en büyük, en uzun kiriştir. Dolayısıyla arkadaşlar üç x artı bir de sekizden küçük olmak zorunda. X artı beş de sekizden küçük olmak zorunda. Buradan üç x küçüktür yediden, x küçüktür yedi bölü üç. Buradan da x küçüktür üç diyeceğiz. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını bulunuz diyor. üçten küçük olmak zorunda. Burada da aynı şekilde yedi bölü üç iki küsür bir şey olacak. Dolayısıyla x'in burada alabileceği herhangi bir tam sayı değeri nedir? Yoktur. Neden yoktur? Çünkü x'imiz ikiden büyük, üçten ya da iki küsürden de küçük olmak zorunda. Dolayısıyla burada bir tam sayı değeri alamıyor. Peki iki de mi olamaz hocam? Olamaz. Eşit olamazlar bunlar. Eşit olsalardı uzaklıkları eşit olurdu, merkeze uzaklıkları. Tamam mı? on sekize geldik şimdi. O merkezi bir çemberde A B kiriş. Tamam. O A on beş, A C üç, C B on altı olduğuna göre O C'nin kaç santim olduğunu bulunuz diyor. Önce çayımdan içerim ben, severim çünkü çayı biliyorsunuz ki.
Şimdi arkadaşlar çok sık kullanılır o iki özellik. Hangi o iki özellik? Özelliklerden bir tanesi kesin çok sık kullanılır. Nedir o? Merkezden kirişe dik indirirseniz eşit böler. Soruların yüzde seksenini buradan çözebilirsiniz. Yani buradan buraya bir tane dik attığınız zaman eşit bölecektir. Neyi eşit bölecek? Sakın ha sekiz sekiz diye bölmeyin. on altıyı değil A B'nin tamamını, yani on dokuzu eşit bölecek. Yani on dokuz bölü ikiye bölecek. Şimdi on dokuz bölü şurası on dokuz bölü iki olacak yani. Buranın tamamı da on dokuz bölü iki. on dokuz bölü ikiden üçü çıkartalım, o ortayı bulalım. üç kere iki altı, on, on dokuz eksi on altıdan burası on üç bölü iki oldu. Şuraya da x diyelim, tamam mı? Şimdi öncelikle bakın mevzumuz, yöntemimiz şu. Bize O C'yi soruyor ya. O C'yi bulabilmek için önce x'i bulacağım. Yani büyük üçgende Pisagor yapacağım. Hangi üçgen o? O, A, E, H diyelim. O, A, H üçgeninde Pisagor yapacağım. Diyeceğim ki on beşin karesi iki yüz yirmi beş eşittir x'in karesi artı on üç bölü iki ile üçü toplayacağım. on üç zaten orası on dokuz bölü iki yapıyor. on dokuz bölü ikinin karesini alacağım. on dokuzun karesi arkadaşlar üç yüz seksen bir mi? Şimdi unuttum oğlum, işlem hatası yapmayalım. Ben biliyorsunuz ki öyle şeylere ezberlemem arkadaşlar. dokuz, sekiz daha on yedi. dokuz bura bir yaptı. Bak üç yüz altmış birmiş. Yanlış ezberlemişim zaten. X kare artı üç yüz altmış bir bölü ikinin karesinden de dört geldi. Bu tarafa atarsam x'in karesi eşittir iki yüz yirmi beş eksi üç yüz altmış bir bölü dört. iki yüz yirmi beş ile dördü çarparsam iki yüz yirmi beşin iki katı dört yüz elli, iki katı dokuz yüz. dokuz yüzden üç yüz altmış biri çıkartırsam dokuz, üç, beş yüz otuz dokuz gelir. Yani arkadaşlar x kare eşittir beş yüz otuz dokuz bölü dörttür. Şimdi e, şurada bir Pisagor yapalım. O C H üçgeninde aradığımız mesafe uzunluğa y diyelim. Y'nin karesi eşittir x kare. Yani beş yüz otuz dokuz bölü dört oluyor x kare zaten. Artı on üç bölü ikinin karesi. O da yüz altmış dokuz bölü dört yapar. Buradan y'nin karesi eşittir. E, beş yüz otuz dokuz ile yüz altmış dokuzu toplayalım. Vış! dokuz dokuz daha on sekiz, elde bir, dokuz on, yedi yüz sekiz. yedi yüz sekiz de dörde bölünüyor. Çünkü son basamağı, son iki basamağı sıfır sekiz. dörde bölersem yedide bir kere var. Burası dört yaptı. otuz. otuzda yedi kere var. Bura yirmi sekiz yaptı. yirmi sekizde dörtte yedi var. yüz yetmiş yedi. Yani y kare eşittir yüz yetmiş yedi bölü dört gelir. E, her iki tarafın karesini, karekökünü alırsak buradan arkadaşlar y eşittir kök yüz yetmiş yedi bölü iki gelir. Ne kadar gıcık bir sayı geldi la. Değil mi? <laughs> Bayağı işlem yaptırdı bize. Neyse, anladık değil mi?
Yani çok sık kullanıyoruz. Eğer bir kiriş verilmişse ve merkezde belliyse oradan bir diki atın arkadaşlar. O sizin çok yüksek ihtimal işinize yarayacak. on dokuzuncu soru. O merkezli çemberde A B kiriş, O C beş, C B iki, A C sekiz, çemberin yarıçapının kaç santim olduğunu bulunuz diyor. Şimdi burada iki tane doğru çekmek lazım. Bunlardan bir tanesinin yarıçap olması lazım. Yani buranın R olması lazım. Daha sonra bir tane de dik çekelim. Ee, merkezden kirişe dik indirdiğimiz zaman eşit böler. A C sekiz, C B de iki ise A B kirişi toplamda on. beş beş bölecek. O yüzden buraya üç kalacak, buraya beş kalacak. Burada Pisagor var bak. O H C üçgeninde doksanın karşısı beş. Diğer bir dik kenar üç, diğer dik kenar dört olmalı. O zaman şuradaki Pisagor bize soruyu çözdürecek. Şu Pisagor'dan mevzuyu halledeceğiz. O A H üçgeninde. O A H ya da O H A. U H üçgeni. R'nin karesi eşittir. beşin karesi yirmi beş, altının kare, dördün karesi on altı. Buradan R'nin karesi eşittir kırk birden R eşittir ne gelecek? Kök kırk bir gelecek. Anlaştık mı? Lapırt diye çözdük soruyu gördüyseniz. Lapırt deriz biz Anadolu'da, öyle bir tabir vardır. yirminci soruya geldik. O merkezli çemberde A D uzunluğu kiriş uzunluğu. A D kiriş. O B altı kök iki, C D üç, A C dokuz olduğuna göre O C'nin kaç santim olduğunu bulunuz diyor. Şimdi burada yine şunu kullanacağız. Bak hep farkındaysan kullanıyoruz. Merkez belli, kiriş var. Burada bir de çap var. Kirişe bir tane dik göndereceğim. Kirişe gönderdiğim dik uzunluk ne olacak? Eşit parçaya bölecek. dokuz üç daha on iki, altı altı bölecek. Yani bura üç, bura altı olacak. E, yarıçap O B altı kök iki olduğuna göre yarıçap olduğu için O A da altı kök iki. Bakın bir dik üçgende altı kök iki var, altı var. O zaman buranın altı olması lazım. altı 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 kök iki. Yani bu doksan kırk beş kırk beş üçgen aynı zamanda. Demek ki arkadaşlar şuradaki üçgenden Pisagor yaparsak soruyu çözüyoruz. Şu üçgende, çünkü bize C O O C uzunluğunu soruyor. Buraya x dersek x'in karesi eşittir otuz altı artı dokuzdan x kare eşittir kırk beş, dokuz kere beş diye düşünürsek x eşittir üç kök beş gelir. Ya da şey yapabiliyorduk biliyorsunuz. Kenarlarda bire iki oranı varsa hipotenüs küçük olanın kök beş katına eşitti. Kısa bir Pisagor yöntemiydi. Onu da uygulayabiliriz. Tamam mı? Bakın ilk videolarda üçgenin, e, çemberin temel elemanlarını görüyoruz. İşte bir önceki videoda T Y T indirilenin dik olduğunu ve yarıçapı mutlaka çizmemiz gerektiğini öğrenmiştik. Burada da önemli, öğrendiğimiz en önemli bilgi bu videoda ne? Eğer kiriş varsa ve merkez varsa mutlaka merkezden kirişe bir tane dik at. Çünkü o dik hem sana bir üçgen oluşturuyor hem de indirdiğin doğruyu iki eşit parçaya bölüyor. Oradan muhteşem üçlü gelir, Pisagor gelir, Öklit gelir, bir sürü şey gelir. Açıortay teoremi bile gelecek. Aficionado testlerinde göreceksin, tamam mı? Şimdi gel senle bonus sorularımıza bir bakalım. dört tane bonus sorumuz var. Bonus sorumuz e, zor değil. Bir tık daha böyle şey, hani seni Böyle bir bakalım, bu ders bir yoklayacak e, dört tane soru. Ama gerçekten çok fazla zor değil. Önce sen deniyorsun. Sen yapamadığın noktada bana başvuruyorsun. E, dilekçe yaz lütfen ama muhtardan. E, ikametgah ilmuharebele mi? Öyle bir, onun öyle bir adı var o şeyin, o belgenin. İkametgah ilmuharebele. Öyle bir şey alacaksın. Kimlik fotokopisi. Hemen bize mail atıyorsun. Başvuruyorsun. Sorunu çözüyoruz. Şimdi bonus bir. Önce kendin deniyorsun. Bak üstüne atlarım ha. Ondan sonra ben yapıyorum. Şekilde verilen A B C D eşkenar dörtgeninin, soruyu da böyle çözmem de. Yaşasın ırkımız. Ee, A B C D eşkenar dörtgeninin tüm kenarlarına teğet olan çemberin çapı otuz birimdir. Eşkenar dörtgenin A C köşegeninin uzunluğu elli birim olduğuna göre e, çevresinin uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Şimdi gördüğün gibi dörtgenler bitti ama bitmedi. Başındaki bela gitmedi. O yüzden ben sana ne dedim? Artık geometride her işlediğin konu senin küfene eklendi. Yani her artık soruların hepsinde üçgen ve dörtgen biliyormuş muamelesine tutulacaksın. Şimdi bir kere burada bize merkez vermemiş. Merkezi kendim belirliyorum. Şurası merkez olsun. Teğetim de var. Oh mis gibi. Bir önceki videoda ne demiştim? Teğet varsa mutlaka bir tane dikkat. Ki bunun yarıçap olduğunu biliyorsun merkez olduğu için. Çapı otuz birimse yarıçapının on beş birim olduğunu söyleyebiliriz. Tamam mı? Şimdi bak. Eşkenar dörtgen ve karede bir köşegen belliyse mutlaka ikinci köşegeni çiz demiştim. Niye? Çünkü önemli bir bilgi biliyorsun. Hem eşkenar dörtgende hem de karede bir ortak özellik vardı diğer dörtgenlerde olmayan. Köşegenler birbirlerini dik ortalıyordu. Yani arkadaşlar şurası doksan derece olacak, tamam mı? Burası doksan derece. Şimdi bize A C köşegeninin uzunluğunun elli birim olduğu söylenmiş. Dolayısıyla yirmi beşe yirmi beş paylaşacak. Burada bir dik üçgen var. doksanın karşısı yirmi beş. beşin beş katı. Burası üçün beş katı. Burası da dördün beş katı olacak. dördün beş katı kaç? yirmi. Yani B C uzunluğunun, pardon B C değil orası. Buraya H dersem H C uzunluğunun kaç olduğunu bulduk? yirmi. Şimdi şurada bir öklit yapalım. Hangi üçgende? Bak şurada. Yeşille gösterdiğim üçgende bir tane öklit yapalım. Ee, on beşin karesi eşittir. <clears throat> Şuraya x dersem yirmi çarpı x diyelim. Buradan x eşittir iki yüz yirmi beş bölü yirmi oldu. beşe bölersem ee, kırk beş olur. beşe bölersem dört olur. kırk beş bölü dörttür şuradaki x uzunluğu. Bize e, eşkenar dörtgenin çevresini sormuş. Şimdi kırk beş bölü dördümüz var. Artı bir de yirmimiz var. Topladığımız zaman seksen, yirmi beş, kırk beş ile topladığımız zaman yüz yirmi beş bölü dört olur bizim bir tane kenarımız. Eşkenar dörtgen olduğu için bütün kenarları eşittir. Bir de dört ile çarparsak dörtler birbirini götürür. yüz yirmi beş olur bizim çevre uzunluğumuz, tamam mı?
Bak eşkenar dörtgen ve çember birleşti. Gel şimdi burada alan birleşecek ama çemberin, dairenin alanı falan değil. Oralara daha gelmedik. A B C D dikdörtgen olmak üzere A, B, C, D köşelerinden geçen ve bir geçen bir çember çiziliyor. E noktasından A E D ikizkenar üçgeni çiziliyor. Ha, A E D ikizkenar üçgeni çiziliyor. Çemberin yarıçapı iki santim olduğuna göre D C'nin hangi değeri için üçgenin alanı ile dikdörtgenin alanı eşit olur? Şimdi bir tane merkez belirledim yine. Şuradan çapı çizdim. Dolayısıyla yarıçap. Sonra şu mesafeye x dedim. Çap olduğu için, bu mesafe yarıçap olduğu için şu E, O E'nin tamamı x ise burası da x. Diyor ki çemberin yarıçapı iki santim diyor. O zaman şurası iki eksi x. Doğru mu? Niye? Çünkü E O'nun toplamda iki olması lazım. E, burası x ise e, şu mesafe iki eksi x'tir. Şuralara da A diyelim ve A diyelim. Tamam mı? Şimdi ikizkenar üçgenden indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla bura A, bura A ise burası ikizkenar üçgen. Biz buradaki E D C üçgeninin alanını bulabilmek için tabanı iki A, yüksekliği de iki eksi x bölü iki yapmamız lazım. E diyor ki üçgenin alanı dikdörtgenin alanına e, eşit olur diyor. Eşittir dikdörtgenin alanı. O da arkadaşlar iki tane A uzun kenarı, x x iki x de kısa kenarı. iki A çarpı iki x. Şimdi bak buradaki iki A ile buradaki iki A gitti. İçler dışlar yaparsak iki eksi x eşittir dört x oldu. Oradan beş x eşittir iki çıktı. Yani x eşittir iki bölü beş çıktı. Bana ne soruyorsun sen bakayım? Ee, D C'nin diyor. D C nerede? D C iki x. O zaman ben x'i iki bölü beş bulduğuma göre iki bölü beşi bir de iki ile çarparsam cevabımız ne gelecektir? dört bölü beş gelecektir. Umarım tek atmışsındır bu soruyu. Çok bir şey yoktu bu soruda. Bonus üçe geldik. Ee, A B C D dikdörtgen D E dört E C sekiz B C X yukarıdaki şekilde A B ve C E çaplı çemberler F noktasında teğet olduğuna göre X kaçtır? Arkadaşlar merkez belirleyeceğiz. Merkez. Burada merkezi belirledik. O zaman dörde dört böldü. Burada merkezi belirledik. Burada da kaça kaç bölecek? sekiz dört daha on iki. Burada da altıya altı bölecek. Burada arkadaşlar merkezleri birleştirebilirsiniz. Biz bu, bunu vermedim daha ama vereceğim. Neyi vereceğim? Arkadaşlar iki tane e, çember birbirlerine teğetse teğet olduğu noktalarla merkezleri birleştirirseniz bu doğrusal olmak zorundadır. Burada gördüğümüz gibi. Güzel. Peki. Şimdi benim x'i bulmam lazım değil mi? Şuradan bir tane dik atayım şöyle ve bir dikdörtgen oluşturayım. Buradaki dikdörtgeni gördünüz değil mi? Bak şimdi. Burası şuranın tamamı x ise şurası da zaten ne olur? X olur. Bu güzel. Tamam. Şimdi bak. Şimdi şurası dört ya.
O zaman e, şu mesela buraya H diye, H demeyelim, O bir O iki olarak gösterelim. Mesela buraya O bir dersek büyüğün e, merkezi, buraya da O iki dersek O bir B altı ise bura dört olduğu için bura ne gelir? iki gelir. Şimdi bak O bir F arası e, yarımın yarım da, e, çemberin yarıçapı yani altı. F O iki de küçük olanın yarıçapı yani dört. Soru bitti arkadaşlar. Orada bir üçgen oluştu. Ben o üçgeni göstereyim size. Şöyle bir dik üçgen oluştu. Şekil bir dik üçgen gördüğünüz gibi. Burası doksan derece. Burası iki. Burası on. Burası da x. O zaman yüz eşittir x kare artı dörtten x kare eşittir doksan altı. Buradan x eşittir on altı çarpı altı diye düşünürsek dört kök altı gelecek. Cevabımız dört kök altı yani D şık. Tamam. Bonus dört. En kolay soru ama böyle sanki yani kolay, şöyle Pisagor kısmı biraz şey, onun dışında gayet kolay bir soru. Bu tip sorularda bakın ee, kiriş var. Şey kiriş yok. Burada kiriş yok değil mi? Herhangi bir kiriş yok. Çap var sadece. Çap kiriş, tamam, onda bir şey yok. O zaman yarı çap çekeceğiz mecbur. Nereden çekeceğiz bak. Hani götür buradan çekmenin ne anlamı var? Tabii ki buraya çekeceksin ve üçgen oluşturacaksın. Bu o kadar belli ki. Şimdi bak şu kısa mesafeyi x'te A E'ye. O zaman yarı çapımız ne oldu? altı artı x, yani x artı altı. O zaman buraya x artı altı dedim. E, bu bir kareymiş A B C'de. O zaman x artı üç ise burada x artı üçtür. Burası doksan derece. A sana dik üçgen oluştu. Şu an çemberden sıyrıldık. Geçtik şimdi Pisagor'a. Şimdi altı, sekiz, onu deneyelim. Yani bura altı, bura sekiz ise, yani x artı üç eşit sekiz ise x'in beş olması lazım. Yalnız x yerine beş yazarsak on bir olur. Yani altı, sekiz, on bir üçgeni oldu. İşime yaramaz. E, aynı şekilde burayı on yapsam x dört olur, yedi olur burası. Yani x artı altıyı on yapsam x dört olur, altı, on ama burası e, yedi olur. altı, yedi, on diye bir üçgen yok. Oradan gelmedi. Peki başka altı, altının katı olan e, beş, on iki, on üçe mi gitsek? E, dokuz, on iki, on beşe gidebiliriz mesela. dokuz, on iki, on beş. Ama bizim al, e, on iki olmaya aday olan şeyimiz altı. O zaman arkadaşlar bir kenarımız on beş bölü iki, diğer kenarımız da dokuz bölü iki olmalı. Yarıya düştü dokuz, on iki, on beş üçgeni. Acaba diğer dik kenar yani x artı üç eşittir dokuz bölü iki olduğu zaman x artı altı on beş bölü iki ediyor mu? E üç ekle x artı altı dokuz bölü iki artı üç. üç kere iki altı, dokuz daha on beş bölü iki harbiden etti. Demek ki bu dokuz, on iki, on beş üçgeninin yarısıymış. O zaman arkadaşlar bizim e, çemberimizin yarıçapı ne olur? Ha, yarıçapımız on beş bölü iki olur. X artı altımız on beş bölü iki. Bize soru çemberin çapını sormuş. Yarıçapı on beş bölü iki ise Bir de iki ile çarparız. on beş bölü iki çarpı ikiden yarı çapımız on beş olur. Doğru cevabımız da B şıkkı olur. Bence bonus sorular da çok zor değildi. Tam kararındaydı arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Ö S Y M, T Y T'de bonus dört, bonus üç, bonus iki, bonus bir hepsinden soru sorabilir. Hepsinden sorabilir arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim size. Ö S Y M'nin çemberle ve çemberin dörtgenler, üçgenlerle birleşimiyle alakalı sorduğu bütün sorulara bakın. Çıkarın. Listesini çıkarın. YouTube'a yazın, Google'a yazın. Gerçekten çok zor sorular sormadığını göreceksiniz. Biz o kadar çok bunun üstüne duracağız ki özellikle Aficionado testlerinde o kadar çok soru çözeceğiz ki artık çember olayı sizde, çember ve daire olayı tam olarak oturacak. Sizden istediğim şey artık kolay bir klasik kolay soru bankasından yavaş yavaş ikinci videoda hala çemberin temel elemanlarını işliyoruz. Çok zor şeyler yapmıyoruz ama yavaş yavaş siz şu yarıçap çekmeler, T T dikinmeler, kirişe indiğiniz dikin eşit bölmesi gibi özellikleri kolay bir kitapta yavaş yavaş uygulamaya başlayın arkadaşlar. E, geometri kampının genelinde bunu söyledim, söylemeye de devam edeceğim. Geometriden klasik soru çözüyorsanız bunların kolay olması lazım. Çok zor klasik sorular e, durduğumuz yerde patinaj yaptırır bize. Gerek yok. Ö S Y M zor soruyor mu geometriden? Gerektiği zaman soruyor ama bu klasik soru mantığıyla değil, artık yeni nesil soru mantığıyla zor oluyor. Yani soruda verilen kurguyu ve şekli normal klasiğe çevirmekte sadece zorlanıyoruz. Yoksa öyle eski tip klasik zor sorulardan Ö S Y M belki analitikte hala soruyor. Analitik geometride zaten onların hepsine ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Ö S Y M'nin soru tiplerine değineceğiz. Ama çember ve dairede bu adamlar artık yeni nesile döndü tamamen. Yeni neslin zor sorularını da Aficionado testinde göreceğiz. Siz klasikten kolay sorular çözüyorsunuz. Yavaş yavaş başlıyorsunuz. Artık üçüncü videoda çemberde açıya, daha sonra uzunluğa tekrar döneceğiz. Çemberin çevresiyle uzunluk açı arasındaki ilişkileri harmanladığımız videolarda daha çok bonus soru ve daha çok örnekle karşınızda olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. otuz üçüncü gün çemberler üçüncü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.